Hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte P K X D'deki tüm görevleri tamamladım. İki çekiyoruz arkadaşlar. O zaman hemen videomuza başlayalım. İlk önce arkadaşlar oyunun sesini kısmam lazım. Heh. Arkadaşlar böyle daha sessiz oluyor bence. Tamam arkadaşlar, o zaman hemen ilk önce bir görevimiz burada, hani reklamlı olanları yapalım be. İlk önce suya düşmeden Crazy Run oynayı ben arkadaşlar tamamlayamıyorum. Ya sadece bir kere falan tamamlamış olabilirim. Neyse arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi birkaç tane görev yapmaya çalışacağım. Ama aynı dün gibi e, şey böyle karma karışık yerde bitirmeyeceğim. Tüm görevlerimi yapmaya çalışacağım arkadaşlar sizler için. Hadi bakalım. Daha var. Tamam, bence bu kadar yeterlidir buradan. Bakalım. Ay seksen yedi kere tamamladık ve onu tamamladık arkadaşlar, gördünüz. <gasps> Arkadaşlar on dokuzuncu seviye oldu. İnanmıyorum. Bir dakika bir dakika bir dakika, şu an elim ayağım titriyor. Ay. Arkadaşlar ben ne yaptım? Arkadaşlar bir dakika. Ay. Elim ayağım bir dakika. Uf. Arkadaşlar on dokuzuncu seviye oldum. Bir dakika. Elim ayağım titriyor şu an. Arkadaşlar on dokuzuncu seviye oldum. Arkadaşlar Allah'a şükür. Gördünüz mü arkadaşlar? on dokuzuncu seviyeyim. on dokuzuncu seviyeyim. Gelin bunu bir kutlayalım arkadaşlar. Görevleri artık yana bırakalım. Neyse arkadaşlar. Gelin o zaman bir kıyafetimizi değiştirelim. Bir güzel yapalım. Şu bir huysuzdan bir kurtulalım. Yok, onu yapmayacağım. Bir dakika. Bir dakika, bir tane iz var. Ay çok kötü bu da, hayır. Admin yeni. Arkadaşlar yeni spoilerler varmış bu arada. Ben az önce Özgüş abladan gördüm. Özgü abladan gördüm. Video izledim. Neyse. Bir tane yüzümüz olarak bunu yapmak istiyorum. Arkadaşlar şu an konuşamıyorum. Oh, konuşamıyorum arkadaşlar. Çok mutluyum. Saçımızı bu yapalım mı? Yok. Bu yapalım mı? Evet, bunu yapalım. Saçımızı da boyalı şöyle. Çok güzel. Üst olarak bunu giyeceğim. Alt olarak bunu alt... Ay bunu yanlış giydim. Ay güzel yakıştı ama aslında yok ya. Bunu giyeceğim. Ay arkadaşlar elim ayağım şu anda titriyor. Siz beni görseniz şu anda. Ay bir dakika.
Ay çok mutluyum ben şu an. Bak bunlar olmaz. Nasıl güzel gibi gibi. Tamam, bu güzel. Eldivenlerimizi çıkartmak istiyorum. Şu gözlüğü bir çıkartalım. Şu gözlükten bir kurtulalım. Bu benim parti kıyafetim arkadaşlar, nasıl? Gözlük olarak şunu beyaz takmak istiyorum. Ay yanlış aldım, bir dakika. Yanlış aldım, durun. Beyaz güzel oldu bakın. Heh, bakın. Gözlük güzel ama yüzü değiştirmek istiyorum. Bu yüz nereden ki? Aa! Ben bunları görmedim. Hipogrif mi o? Arkadaşlar hipogrif var. İnanmıyorum, çok güzelmiş. Hipogrif daha güzel. Ha, burada da hipogrifi olmayanlar vardı az önce gördüğümde sanırım. Neyse. Bu yüz çok tatlı duruyor. Neyse, yine bu yüzden mi dursa yok. Kızgın durdu bu birazcık. Bir dakika. Yüz olarak bu güzel. Hah, eldivenlerim kalsın. Hmm. Arkadaşlar on dokuzuncu seviyeyim artık. Ha, toplamak istemiyorum. Ya hayır, toplamayacağım. Arkadaşlar gördüğünüz on dokuzuncu seviye oldu. O zaman bunu ben bir yanıma hayvan çıkartmak istiyorum. Heh. Bir de arkadaşlar bence sesi açalım bir durun. Hah, böyle iyi şarkısız. Arkadaşlar şimdi bir tane partiye gidelim. Arkadaşlar inanmıyorum şu anda. Seni ki kırmışlar demek istemiş. Ay yenisindekine gittim. Neyse. Arkadaşlar şu an çok mutluyum. Bir dakika. on dokuzuncu seviye mi oldum ben? Ben de arkadaşlar dört yıldız falan oldum sanmıştım. Bir an öyle olmuş, beş yıldız oldum. Ah. Ay çok güzelmiş. Bu ceket çok istiyorum. on dokuzuncu seviye var aramızda kardeşim. Neyse. Bir aura attı. Bakalım ne diyecek. Peki iki bin on dokuz diyor. Gerçek mi değil? Tabii ki. Flame'den kısa olur mu canım? Arkadaşlar sizlere hediye verdim ben bu arada. Hayvanlarım ondan dolayı çok az. Canlarını az izliyor. Ay hayır. Şikayet etmeyeceğim.
Tabii aslan bir dakika. Attım. İstek. Arkadaşlar gördünüz mü? Arkadaşlar inanmıyorum. Neden çok mutluyum. İşte alalım da şey sussun. Sekiz. Şapka çıktı. Neyse. Arkadaşlar on dokuzuncu seviye oldum. Bunun şerefine bir tane evimizi düzenlemek istiyorum. Bir dakika, ben evime gitmekle üşendiğim için. Ha? Parti evi kuralım mı arkadaşlar, ne dersiniz? Şu evi kuralım parti olarak. Hadi gelin. Ay evim zaten çok kötü. Bunu yapmayacağım. Ay bir dakika, oyun kuralım. Gelin oyun kuralım. Arkadaşlar benim oyunlarıma girmeyi de unutmayın lütfen. Müzik oyunu şu anda içeride çok sıfır kişi var. Yapmak istiyorum. Ee, çok küçük bu. <laughs> kırk bir mi var? kırk bir yapmak istiyorum. Hadi yapalım o zaman arkadaşlar. Nasıl bir şey yapsam? Bu kadar da eşyam yok ki, neyse. Ee, ilk önce bir bitkiler falan koyalım. Durun bir dakika ya. Ben burayı... Yok ya bir dakika. Olimpiyat stadından bende bir sürü varmış. Yok koymayacağım. Ya da yapmayacağım. Yapmayacağım. Çıkacağım. Çıkış. <laughs> Yapmayacağım. Bir o zaman arkadaşlar oyunları oynayalım mı? Bazı bazı kişilerin oyunlarını. Bu kesin Master Building'de üç yüz elli dokuz kişi var. Bakalım en çok olan zaten o yukarıda. Arkadaşlar ben geçen e, admin oyununu oynuyordum. Çok güzel bence adminin oyunu. Bakın şu. E, bir dakika sizlere göstereyim şu. Arkadaşlar. Bu oyun çok güzel, oynamanız, oynamanız lazım. Arkadaşlar ben bunu zaten beğeniyorum. Çok güzel bir oyun. Bir dakika arkadaşlar, telefon. Arkadaşlar şu anda Factor Arena'ya giriyorum. E, favoriye eklemedim. Bir dakika, favoriye Factor Arena sanırım ismi. Ah. Oyna. Çok kötü. Neyse hadi oynayalım.
Ben bu oyunda iyiyimdir. Wild'ın o benim enerjimi yiyecek de ben de göreceğim. Hmm, şurada enerjimi doldurayım bir dakika. Niye dolduramıyorum ya? Ay beni kim yedi öldürdü? <laughs> Yedi diyorum ben de. Neyse şundan almak istiyorum bir dakika. Şunu kiralayacağım. Şunu daha. Ben nedense yiyeceğim. Geberdim. Neyse. Sıkıntı değil. Sıkıntı değil. Kazanmayı kendimiz var. Sonra ortadan çarpmayacağım kesin. Hiç fikrini görmedim. Arkadaşlar. Oyunu kazanmam lazım. Hı. Yes. Çıkamıyorum bir dakika. Neyse. Simpomçan. Simbopçan. Bu ne demek olduğunu bilmiyorum. Simbopçan. Bu Türkçe'de mesela Türkçe'de arkadaşlar size hmm, edatları bağlaç. Pardon. Bunu öldürdük. Bir kişi daha öldürürsem hmm.
Öldüm. Ve oyunu ben kazandım arkadaşlar, gördünüz. Bakın ben on kişi öldürdüm. Ne kadar mutluyum, neyse. Bir daha bakalım kimler karşımıza çıkacak. Bakın foto. Ay ben niye diğer karakterimi yapmadım? Neyse, sıkıntı değil. Sıkıntı değil. Kılıç yetenek. Kazandım on bin kombinimiz. Şeklimse çok iyi. Özgüven parlıyor. Sorun bizi keselim. Zengin olmak için dua. Çocuk arıyor. Kurtuluyor bir dakika. Yes. İyi başladık. Alttan birisi sıkıyor ama kim olduğunu bilmiyorum. Kreatör olduğumda arkadaşlar evet, sizlere admine pet takasında admine söyleyip size de pet yollamasını isteyeceğim. Merak etmeyin yani. Buradan siz de karlanıyorsunuz, çok iyisiniz. Yine çıkın. Allah.
Arkadaşlar çok güzel.
Arkadaşlar yine ben kazandım gördüğünüz gibi. Alkışlıyorum kendimi arkadaşlar. Yine onda yaptım arkadaşlar. İki turdur onda yapıyorum. Arkadaşlar gördüğünüz üzere birazcık komik. Dibimde kız ya. A- admin sanırım bu engelleri biz yavaşlayalım diye koymuş. Heh. İki turdur arkadaşlar kazanan benim. Neyse oyun çok kolay sonuçta. Bir sıkıntı değil yani. Bir dakika. Orada sanırım o kızın adı neydi? Şekerdi sanırım. Şeker de var. Şeker değil. Pamuk şekersin. <laughs> Ay bir an oradaki silahları e, şey sandım. İnsan sandım. <coughs> Ama değillermiş. Şu anda üçe bir bir arkadaşlar. Arkadaşlar bence çok güzel bir oyun bu. Bakın şu anda gelmelerini bekliyorum ama gelmediler bir türlü. Neyse. Şunları alacağım. Yes. Şu anda beşim. O beni öldürdü arkadaşlar. Eğer bir tane daha böyle fazla bir canım olsaydı ölmezdim. Pamuk şeker var. Canı da çok az ha. Benimkinden alsa canı yine yüksek olurdu. Neyse. Burada aralardan girmek istiyorum arkadaşlar. Çünkü aralardan dank diye önüme çıkıyorlar. Araları böyle karış karış kontrol edelim. Arkadaşlar siz de bu oyunu oynayın bence. Çok güzel bir oyun admin bu oyunu. Ben bu oyuna bayılıyorum. Ya arkadaşlar bu kıza tam denk geliyor benim canımın az olması. Arkadaşlar bu arada kolumdaki sesten dolayı özür dilerim çünkü e, şey kolumda bilezik olduğu için o ses oradan geliyor. Vuramıyorum ki.
Yes. Arkadaşlar şu anda öldürdüm insanları. Ha, zengin hesap. Bu sefer onun az canı bana denk geldi. Neyse, sıkıntı değil. Şu anda sekize üç iki. Arkadaşlar ben sekizim, onlar diğeri zengin hesap üç. Pamuk şeker ise iki arkadaşlar. Hadi. Abi çok güzel bir şey böyle yapmak. Eğlenceli. E, neredesiniz arkadaşlar? Hepsi burada doğmuyor mu düşmanlarım? Heh, bu var. Ama daha şey doğmuyordu ki. Öldü. Ve arkadaşlar üçüncü turda da yine on kişi öldürdüm sanırım. Yine on kişi öldürdüm arkadaşlar, gördünüz. Arkadaşlar bu da son tur olsun. Hadi bakalım. Hayır, iki tur daha oynayalım. Çok istiyorum. E, gidiyor, bir dakika bir dakika koşmam lazım. Zengin hesap bir şu anda, onu öldürürsem eşitlenmiş olacağız sanırım. Önümdeki pamuk şeker mi? Evet. Şu pump ne alaka? Bence buraya kendisi çıkabildi sanırım. Ama kendi yapamadık. Ha. Ve yine vurdum arkadaşlar, gördünüz. Şu an düşeceğim diye çok korkuyorum. Of, kenardayım ha. Can aldım. <laughs> Neyse. Birisi geliyor, hem de üç bu kadar canlı var. Benim kadar canı var. Neredeyse. Bakalım neredesiniz? Çıkın ortaya. Hadi. Pamuk şekerle şu anda beraberiz. Pamuk şekeri istiyorum. Ay, duvarın içinden geçti, gördünüz mü? Orayı bir daha alın siz. Kraliçe diye de şeyin alsın lazım. Arkadaşlar kaçıyor bildiğiniz. Arkadaşlar ya. Kaçıp duruyor. Öleceğini biliyor çünkü. Az önceden beri vurup duruyordu.
Arkadaşlar gördüğünüz kaçıp kaçıp duruyor ya. Arkadaşlar ben hiç görmedim. Oh be, öldürdüm. Şu anda yediye üç iki arkadaşlar. Arkadaşlar siz okulda oynadığınız en çok oyun ne? Arkadaşlar benim yakan top. Çünkü yakan topu çok seviyorum. Konuya ne alaka girdiyse. O da öldü. Ay. Enişte hayvanın içeri koysa ne diyeceğim? Ben saklanmıyorum bari. Bak gitti hemen bakın. Arkadaşlar görüyorsunuz ya. Hemen bir yerlere kaçıyor pamuk şeker. Hileci pislik. Nereden vurdu? Keşke görünmeseydim de oradan vursaydım arkadaşlar. Of, göründüm de vuruldum. Neyse. Şöyle bir Bir de kostüm giymiş, kostüm. Onu alıncası bitiyor sanırım arkadaşlar. Yine ben diyorum ki niye hep zengin hesap bana istek attı şu anda. Burada sağlıklı takas var mıymış? Ben daha yeni fark ettim. Evet. Kalp attım arkadaşlar. Zengin hesap niye istek attı ki bana? Neyse. Bakın arkadaşlar onda bitiyor bu arada arkadaşlar. Ve yine kazandım. Gördünüz yani ne kadar başarılıyım. Bu dünyadan artık çıktım arkadaşlar. Çünkü çok ses vardı. Arkadaşlar sesim artık net duyuluyor sanırım şu anda. Arkadaşlar Ve ben şu anda çok mutluyum. Aşırı mutluyum. Çünkü üç kaç tur? dört tur oynadım sanırım. dört turdan beri arkadaşlar onuncu oldum. Kapanışımı bu karakterle yapmak istemiyorum. Heh. Heh, gördün sen. Arkadaşlar on dokuzuncu seviye olduğuma da çok mutluyum arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar on dokuzuncu seviye olmak insana bir güzel his geliyor şu anda. Arkadaşlar ilk defa ben bu kadar on dokuzuncu seviye oldum. yirminci seviye olmayı da inşallah dua ediyorum ki inşallah yirminci seviyede olurum arkadaşlar. Çünkü çok istiyorum yirminci seviye olmayı. Bir tane daha var şundan. Ya yirminci seviye olduğunda insan böyle ne bileyim kendi kreatör gibi sanıyor arkadaşlar. Gerçekten öyle sanıyor. Tamam, beş yüz T L çok işimize yaradı bizim gerçekten. Neyse arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı. Sizleri çok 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 seviyorum. Bye.